Yok canım. Demir'in Mersin'de falan işi yoktu ki. Sen bir üzüme sor bakayım. Nereye gitmişler, kimleri görmüşler?
Sen hiç merak etme hanımım. Konuştururum ben onu. Üzümüm. Madem akşam yemeği yemiyorsun ben de sana ballı süt katacağım.
Ama çok tokum Saniye anne.
Ya Allah aşkına bir bardak ballı sütten ne olacak ya? Güzel güzel bunu içeceksin. Boyun uzayacak. Kemiklerin güçlenecek, saçların güzelleşecek. Hii, Allah şu balın güzelliğine bak. Hmm. Hı. Oo, mis.
Nasıl içim? Baksana göbeğime ne biçim şişti.
Hii. Kız ne varmış o göbeğin içinde, ne varmış o göbüşte?
Almış bu göbüşün içinde neler varmış?
<laughs>
Allah Allah!
Oh!
Demir amcam bana neler neler yedirdi bir bilsen.
Heh, e anlatmadın. Anlat bakalım Demir amcan sana neler neler yedirdi. Nerelere gittiniz, neler yaptınız?
Beni arabada yakalayınca aç mısın dedi.
Nerede yakaladı?
Yolda.
Nasıl yolda?
Yol işte.
Evet. Heh.
Dürümcüye gittik, dürüm ayran yedim. Sonra pamuk helva aldı.
Aferin benim kızıma. Başka?
Parka gittik. Salıncağa bindim. Demir amcam salladı. Ama Gaffur babam daha hızlı sallıyor.
<laughs> Oh oh maşallah maşallah. Yordum diyorsun yani. Ha? Demir amcamı yordum diyorsun. <laughs> Şımarıklık etmedin değil mi?
Yok, hiç şımarmadım. Hatta sen yorulma Demir amca dedim. Olur mu bundan sonra biz seninle arkadaşız dedi.
Siz Demir amcanla arkadaş mı oldunuz?
Tabii bizim sırrımız bile var.
Evet. Neymiş sizin sırrınız?
Sır söylenir mi Saniye anne? Çok ayıp.
Üzüm peki Adnan'ı görmeye gittiniz mi? Ay Adnan'la Leyla'yı gördüm Allah aşkına ne olur gördüysen söyle.
Peki sana bir şey daha soracağım.
Hı.
Sen sır saklayabiliyor musun? Aferin sana. Adnan'la o gördüğün teyze bizim sırrımız olsun mu?
Tamam, olsun.
Ama hiç kimseye söylemek yok ikimizin arasında. Saniye anneye bile söylemeyeceksin. Anlaştık mı?
Süt de ne güzelmiş. Eline sağlık, ballı ballı.
Afiyet olsun. Evet.